Herkese merhabalar, ben Motorsport Türkiye Editörü Cem Özel. Videomuza geçmeden önce son zamanlarda neden kanalımızda videoların azaldığından bahsetmek istiyorum. İlk olarak Rusya Grand Prix'sinin yarış özeti neden gelmedi? Bu tamamen elimizde olmayan sebeplerden ötürüydü. Yarışın hemen ardından video hazırlarken maalesef elektriklerin bir buçuk saat boyunca kesilmesi ve o akşam da L G Ultra Gear E G P iki bin yirmi bir turnuvasının yönetiminde olmam sebebiyle video maalesef gelmedi. Peki videolar sonraki günler niye gelmedi diyenler de olabilir. Bunun cevabı da şu. Aranızda belki bilenler olabilir. Ben ayrıca Motorsport Türkiye internet sitesinde haber çevirileri de yapıyorum ve yoğunluk sebebiyle bir hafta boyunca tamamen siteye odaklanmam gerekti. Önümüzdeki hafta sonu Türkiye Grand Prix'sinde de çok yoğun bir takvimde olacağız. Ancak yine de elimizden geldiğince sizlere içerikler üretmeye devam edeceğiz. Evet, artık bugünkü videomuza geçebiliriz. Temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu Dünya Superbike Şampiyonası'nın Portimao ayağına yirmi puanlık bir avantajla gelmişti. Sıralama turlarında tur rekoruyla beraber pole pozisyonunu alan temsilcimiz ilk yarışı ilk sıradan başladı. İlk virajda liderlik Jonathan Rea'ya geçti. İlerleyen turlarda agresif şekilde mücadele eden Toprak Rea ikilisi temas bile yaşadı. Ancak bitimi on altı tur kala son virajda büyük bir süratle kaza yapan Rea yarış dışı kaldı. Liderlik savaşında Scott Redding ile mücadele eden Toprak rakibin arkasında tutmayı başardı ve hafta sonunun ilk yarışını kazandı. on tur üzerinden gerçekleştirilen Superpole yarışı ise ıslak zeminde yapıldı. Yarışa polden başlayan Toprak startta yerini korudu ancak ilk sektör bitmeden hem Rea'ya hem de Redding'e geçildi. Ancak daha ilk tur bitmeden motosikletin ön tarafını kontrolünü kaybeden Rea bir kez daha kaza yaptı ve yine yarış dışı kaldı. Yarışın galibi Michael van der Mark olurken Toprak altıncı olabildi. Buna rağmen temsilcimiz Rea ile farkı kırk dokuz puana çıkarttı. Hafta sonunun son yarışı ise kuru zemindeydi. Yarışı altıncı sıradan başlayan Toprak startta üçüncülüğe yükselirken onuncu sıradan başlayan Rea dördüncülüğe çıktı. İlerleyen turlarda arkadakilerden kopan Redding, Rea, Toprak üçlüsü ön grubu oluşturdu ve bu üçlü sürekli yer değiştirdi. Ancak son on tura girilirken yüksek hızlı son virajda Toprak'ın motosikletinin ön tarafından bir parça koptu ve temsilcimiz kaza yaparak yarış dışı kaldı. Yarışın kalan bölümünde giderek farkı açan Rea yarışı kazanırken Toprak ile aradaki farkı yirmi dörde indirmiş oldu. Katalunya'da da elektronik sorunuyla liderken yarış dışı kalan temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu şanssızlıklara rağmen son iki ayak öncesinde şampiyonada liderliğini koruyor. Dünya Superbike Şampiyonası'nın bir sonraki ayağı on beş on yedi Ekim tarihlerinde Arjantin'de, son ayak ise on dokuz yirmi bir Kasım'da Endonezya'da gerçekleştirilecek.